Bisiklet lastiğindeki patlama ile ilgili kullanabileceğimiz önleyici sıvılarla alakalı şu an deneyimlerimi sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Arka lastiğimizi patlak önleyici sıvı uygulaması yapmıştık. Şu an ön lastiğimi yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ufak bir kaza yaşamıştım. Yani ilk etapta tabii bu benim biraz cehaletimden oldu. Lastiğimizin havamısını indirmemiz gerekiyordu. İndirmediğimizden dolayı da maalesef ki Presta'nın içerisindeki bulunan şu adaptör fırlamıştı. Az kalsın gözümüze falan gelseydi bizi yaralayabilirdi. Böyle bir cehaletimiz oldu. Ben böyle bir hata yaptım. Siz katiyetle böyle bir hataya maruz kalmamak için lütfen bisikletinizin lastiğini ilk önce indirin. İndirdikten sonra uygulamanızı yapın. Bir deneyimimi daha paylaşacağım sizinle. O da nedir? Onu da söyleyeyim hemen. O da her bisiklet lastiğinin içerisine bu sıvı konulmuyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü iç lastiğinizin adaptörünün çıkabilmesi gerekiyor. Yani şu Presta ya da Schneider'larda pek olduğunu sanmıyorum da Presta benim valfim. Presta'da şu gördüğünüz valfin çıkabilme özelliği olması gerekiyor. Mesela bazı iç lastiklerde bu valf çıkmıyor. Yani sabit buraya. Onu size özellikle söylüyorum. Belirli bir markalarda oluyor bu. Belirli bir marka iç lastiklerinde oluyor. Her markada da olmuyor. Yani iç lastik alırken mutlaka sibopunuzun şu adaptörünün sökülüp sökülmediğini değerlendirerek alın. Benim öyle bir cehaletim oldu. Tabii şimdi bu işi uygulamaya başlarken öğrendim. Şu an iki tane sıfır başka bir marka, marka ismi vermeyeceğim. İç lastik elimde kaldı. Onları da ne yapacağım? Onları da emergency durumlar için, yani herhangi bir lastik patladığında yanımda bulundurmak için kullanacağım. Şu an gördüğünüz gibi metal aparatımızla Schwalbe'nin bize yanında vermiş olduğu metal aparatımızla Presta valfimin iç adaptörünü söküyorum. Evet, gene soldan sağa doğru söküyorum arkadaşlar. Evet, soldan sağa doğru. Evet, görüyorsunuz bu sefer patlamadı. Çünkü niye? Lastiğimizi indirdik. O şekilde uygulamamızı yaptık. Şimdi evet, sıvımız burada 60 mililitre. Schwalbe Duck Blue Profesyonel. Büyük kutudakini bu küçük kutuya aktardık. Ve şimdi uygulamamıza geçeceğiz. Dediğim gibi Schwalbe'nin en güzel yönü diğer <clears throat> patlak önleyicilere göre herhangi bir hortum kullanmıyorsunuz. Ve bunu arkadaşlar aktarırken gerçekten de nazik bir şekilde kullandığınızda bakın nasıl içine birazcık aktı. Basmış bulundum çünkü. Görüyor musunuz? Bakın yavaş yavaş uyguluyorum. Beni hiç rahatsız etmiyor.